Kanalımdan herkese merhaba. Sıra dışı bir ürünle karşınızdayım. Govee Gaming Pixel Light isimli piksellerden oluşmuş bir ekranla karşınızdayım. Bunun kutu açılışını yapacağız. Tasarımına ve ilk kurulumuna yakından bakacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğeni, yorum, paylaşım ve hype puanlarıyla da kanalın büyümesine destek olabilirsiniz deyip kutu açılışına başlayalım. Evet, ürünümüz bu şekilde kutusuyla birlikte. Govee Gaming Pixel Light oldukça sıra dışı bir ürün ve C E S iki bin yirmi beşte tanıtılan bir ürün. Yaklaşık on bir on iki tane ödül aldı. İnovasyon, tasarım, yenilikçilik gibi çok sayıda ödüle sahip. Bunu özel kılan şeylerin başında çok sayıda L E D'den ve pikselden oluşması geliyor. Ayrıca Google Home ve Alexa desteğiyle birlikte uzaktan kontrol mekanizmalarını da sizlere sağlayabiliyor. Bence bu da güzel şeylerden biri. Şimdi kutu detaylarına baktığımızda çeşitli ortamlarda nasıl kullanıldığını görüyorsunuz. Ayrıca Govee Home uygulaması ile birlikte çalıştığını da söyleyelim. Onu da hemen ilk kurulumunu yapalım bir yandan. Şöyle telefonu taratarak muhtemelen Google Play'e gönderecek. Evet, bir yandan bu inerken biz de kutu açılışıyla videomuza devam edelim. Evet, şuradan ilk kesiğimizi atıyoruz ve sanırım başka bir bant yok. Bu arada uygulama da indi. Onu da bir yandan kurulumunu yapacağım ama önce ürünü bir kutusundan çıkartalım. Bakalım bizleri neler karşılıyor. Şimdi ilk olarak burada küçük bir paket var. Burada kullanım kılavuzu vesaire ve uygulamaya yönlendiren bir etiket mevcut. Şurayla bir başlayalım. Bakalım buradan neler çıkacak. Çok merak ettiğim bir ürün. Videosunu çekmeden kullanmaya başlamak istemedim açıkçası. Evet, şimdi kutudan ilk olarak güç adaptörü çıkıyor. Şimdi ilk eksiği yazıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beş bitiyor ve hala standart Type-C yerine bu tarz adaptörlerin kullanılması kötü. Çünkü bu adaptör bozulursa büyük bir ihtimalle bulmak zor olacak. O yüzden bunun yerine Type-C olsa iyi olurmuş bence. Şunu bir kenara koyalım. Bakalım başka ne var. Şöyle öteki taraftan açacağız. Evet, burada neler var? Evet, bir şeyler bir şeyler döküldü düştü. Burada masa standı var. Eğer masaya koymak isterseniz bu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bu da duvar montaj aparatı arkadaşlar. Burada da iki tane vida ile birlikte bir dübel var paketin içinde. Bu kutunun içinde başka bir şey yok. O zaman biz bir yandan artık ürüne geçişimizi yapalım. Çok merak ettiğim bir ürün gerçekten.
on inçlik bir ekrana sahip ve bunun bir küçük versiyonu daha var. Şöyle gördüğünüz gibi aslında bir oyuncu tableti gibi bir tasarım var arkadaşlar. Tasarımı gerçekten çok şık görünüyor. Bakın arka tarafındaki hatlar, şurada bir hoparlör, ayrıca bu cihazdan müzik de dinleyebiliyorsunuz. Duvar askı aparatı için bağlantı noktaları ve şık bir oyuncu tableti gibi görünüyor. Ya bunun pille çalışmasını da isterdim ama yani şu adaptör biraz üzdü beni açıkçası. Type-C kablo olmasını tercih ederdim. Şurada detaylara baktığımızda burada açma kapama düğmesini görüyorsunuz ve burada üç tane farklı buton var. Bunlara da birazdan bakacağız neler olduğuna. Şurada Govee logosu yerleştirilmiş. Şunlar mesela L E D aydınlatma olsa güzel olurmuş ama bunlar da baskı şeklinde gelmiş. Cihazın alt tarafında herhangi bir şey yok. Sol tarafında da herhangi bir şey yok. Şöyle bakalım. Sadece bu tuşlar var. Alt kısım, sol taraf, sağ taraf, bunların hepsi boş. Arkada da büyük bir hoparlör alanını görüyoruz. Tabii bunu çalıştırabilmek için güce bağlamamız gerekiyor. Ekranda bir de şu anda bir koruyucu var. Bir şerit var. Onu daha sonrasında çıkartırız. İlk kurulumu bir gerçekleştirelim. Şimdi şöyle bir kutuyu da bir kenara alacağım. Standla birlikte nasıl göründüğünü sizlere göstermek için. Şöyle, şöyle koyduğunuzda farklı açılarda kullanabiliyorsunuz bu ürünü. Oldukça keyifli bir ürün. Özellikle sahip olduğu ve sunduğu imkan ve özelliklerle birlikte keyifli bir ürün olacağını söyleyebilirim. Dilerseniz bir de güce bağlayalım. Bakalım bizlere bu noktada neler sunacak. Evet, prizi takar takmaz ekran kendine geldi, açıldı ve ilk kurulumu gerçekleştireceğiz. Şöyle animasyonlarla açılıyor. Ben de bir yandan hesap oluşturma işini halledeyim. Evet, oldukça eğlenceli görünüyor şu anda. İzin ver diyelim. Evet, bir hesap oluşturalım. Evet, şimdi ilk olarak burada yapmamız gereken şey bu uygulama içinde ürünü sisteme eklemek. Bu da şuradan artı tuşuna basıyoruz. Yetkilendirmek için dokunun. Erişim izni verdik. Şimdi yakınlardaki cihazları taramaya başlayacak. Evet, şu anda Pixel Light ekranını karşıladı. Şurada üstte görüyorsunuz. Ekleye basıyoruz. Kabul ede basıyoruz. Yani burada kısa süre yerine kaç saniye olduğunu söylese güzel olurmuş aslında. Şu an ben basık tutuyorum ama neye basık tuttuğumu bilmiyorum şu anda. Ne kadar olacağını da bilmiyorum. Kısa süreliğine basın. Peki. Eşleşme gerçekleşti. Eşleşme sonrasında güç tuşunun üstünde yeşil bir ışık yandı arkadaşlar. Böylelikle eşleşmenin tamamlandığını anlamış oluyoruz. Hemen şuradan bir Wi-Fi ağının girişini yapayım. Evet, Wi-Fi bağlantısını da kuruyoruz. Şurada da Wi-Fi işareti yanmaya başladı. Her şey piksel piksel bu ekranda. O çok keyifli geliyor göze. Evet, Alexa ve Google Asistan'la bağlanabiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen Alexa'ya bir geçişini yapalım. Daha doğrusu Google Asistan'a.
Buradan nasıl kuracağınızı gösteriyor zaten. Odaları vesaire belirliyorsunuz. Tamam, şimdilik normal bağlantı yolumuza devam edelim. Burada uygulamanın ve sistemin nasıl çalıştığını gösteren bir demo alanı mevcut. Evet, karşınızda şu anda Pixel Gaming Pixel Light ekran. Buradan ekran parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Bakın tamamen kesebiliyorsunuz ve yüzde yüz alabiliyorsunuz. Gerçekten çok parlak bir ekranı var bu arada. Şimdi görüntüle derken burada bir sürü özellik var. Görüntüleme, sahne, müzik, oynatma listesi, kendin geliştir veya parmakla çizim gibi çok fazla seçenek var. Burada ekranda istediğiniz görüntüleri buraya yansıtabiliyorsunuz. Efekt ekleyebiliyorsunuz. Diğere bastığınızda galeri, zamanlayıcı ve diğer özellikleri kullanabiliyorsunuz. Mesela burada sahneye bir bakalım neler çıkacak karşımıza sahne dediğimiz zaman. Bakın mesela burada ön tanımlı çok sayıda sahne var. Örnek veriyorum, otoban sürüşü gibi. Bu şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Açıkçası çok keyifli görünüyor. Onun dışında mesela oyun kumandasını seçtiğiniz zaman yine bu şekilde piksel bir animasyonla sizi karşılıyor. Bu da gerçekten çok güzel. Komik şeylere girdiğimizde burada çok farklı temalar ve seçenekler var. Doğala girdiğimizde yine burada bir sürü şey var. Örnek veriyorum. Gökkuşağını açalım. Bakalım nasıl görünecek. Yani bence çok güzel görünüyor. Festivale giriyoruz. Burada hayat, hayvanlar, hayvanlar aleminden seçenekler yapabiliyorsunuz. Spor var mesela. Koşan bir futbolcuyu burada seçebiliyorsunuz. Bu arada ekran gerçekten çok çok güzel görünüyor. Sembol yapılar, deniz dünyası, bir sürü sahne var burada. Ve işin güzel noktası şu. Müzikle birlikte de sizle eşlik edebiliyor. Burada farklı seslerle birlikte hem kendi içinden oynatabiliyorsunuz hem de sizin seslerinizi burada farklı spektrumlarla veya şöyle gördüğünüz gibi size karşılık vererek o duyarlılık seviyesinde ayarlayabiliyor. Mesela şöyle tekrar bir deneyelim. Bakın. Sürüm güncellemesini sonra yaparız. Meteor yağmuru var. Burada farklı müziklerle yapabiliyorsunuz yine. Burada A I yaptığınız zaman da A I seçeneğine girdiğiniz zaman burada farklı bir tasarımı kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Konuşmak için basılı tutun diyelim. Türkçe destekliyor mu onu göreceğiz. Kafasında şapka olan bir dinozor tasarımı istiyorum.
Yani niye böyle bir şey istedim bilmiyorum ama bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Evet, yaptı. Yapay zeka ile oluşturuyor bunu. Tamama girdiğimiz zaman düzenle kaydet diyoruz ve bakın karşımıza çıktı. Bu şekilde bunları detaylandırabiliyoruz da farklı özellikler koyabiliyoruz. Katmanlarla kendimiz tasarımlar geliştirebiliyoruz. Bu da bence işin en keyifli noktalarından bir tanesi. Ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Burada kendisi de müzik çalabiliyor bu arada. Ayrıca ses barı da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın şimdi. Şöyle. Zamanlayıcıyla beraber kapatabiliyoruz bu ekranı. Görüntüleye bastığımız zaman da burada aslında bir dijital saat olarak gibi de kullanabiliyoruz. Hava durumu. Burada hava durumunu takip edebiliyoruz. En güncel hava birimlerini vesaireyi falan farklı tasarımlarla takip edebiliyoruz. Maçlara girdiğimiz zaman burada sadece şu anda N B A ve N F L var ama belki ilerleyen zamanlarda futbolda gelir. Umarım. Diğer kısmına girdiğimiz zaman da mesela burada Bitcoin'i takip edebiliyoruz. Bitcoin'in anlık durumunu takip edebiliyoruz ve bir panel gibi akıyor aslında. Araçlara girdiğimiz zaman yine kronometre var. Buradan başlat dediğimizde kronometreyi takip edebiliyorsunuz. Geri sayım sayacında da kendiniz belirlediğiniz bir sürede geri sayım ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da açıkçası çok sevdim. Playlist'e girdiğinizde de farklı playlistlerden, yani farklı tasarımlardan sembolik olarak dönecek şekilde tasarımlarınızı kendiniz seçebiliyorsunuz. Paylaşım alanına girdiğinizde de burada başka Govee kullanıcılarının yaptığı paylaşımları direkt olarak indirebiliyorsunuz. Mesela burada bir Super Mario tasarlanmış. Şöyle bas, bastığımızda uygula diyoruz. Ekranda şimdi karşımıza Super Mario çıkıyor. Bu şekilde yine farklı tasarımlar ve kısa videolarla birlikte bunları da kullanabiliyoruz. Mesela Baby Yoda'yı yapmışlar. Direkt olarak piksel haline dönüştürüyor. Bakalım başka neler var. Mesela Retro Drive gelmiş. Burada herkes kendi paylaşımlarını tasarlayıp başka insanlarla birlikte paylaşabiliyor. Bence bu işin en keyifli noktalarından bir tanesi. Mesela Spider-Man uygula diyoruz. Ve bu şekilde karşımıza çıkıyor. Gerçekten şahane bir deneyim. Ama dediğim gibi burada uzun süre kullanarak buradan tam olarak fayda sağlayabilirsiniz ve uygulamada o kadar çok şey var ki bunların hepsini bir videoda anlatmak, en azından bu videoda anlatmak çok da kolay olmayacak. O yüzden çok daha fazla uzatmadan geri kalan detayları incelemeye saklamak istiyorum. Şöyle tekrar bağlantımızı kuralım. Buradan dilerseniz kapat aç yapıyorsunuz ve kapattığınız zaman şu şekilde bir sesle birlikte bizi karşılıyor. Kendi içinde müzik oynatıcısı var. Bunları daha sonrasında sizlere göstereceğim. Şimdilik bu videoyu bu şekilde sonlandırıyorum.
Gerçekten çok eğlenceli bir ürün olmuş. Şu anda mesela benim konuşmama göre tepki veriyor. Şurada spektrumu tekrar açalım bakalım. Renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Bu renkte kalmak zorunda değil. Şu şekilde kendi üzerindeki mikrofondan hassasiyetini de sağlayabiliyor. Bu açıdan da keyifli bir ürün. Uzun zamandır merak ettiğim bir modeldi. Bununla alakalı ilk kutu açılışı, tasarım kurulumu da sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu şimdilik sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, paylaşım, hype gibi desteklerle kanalın hep birlikte büyümesine tanıklık edebiliriz diyorum. O halde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.